Yakıştı mı?
Hı hı.
Peki gözlüklü mü gözlüksüz mü?
Gözlüksüz de çirkinsin, gözlüklü de çirkinsin.
Tamam da gözlüksüz olunca hayır gözlüksüz olsa bak şimdi.
Ama fenomen olduğun için gözlük de seni tanıdılar. Heh.
Gördün mü? Bu sakat iyi değil çok.
Evet.
Bak şimdi.
Gözlüğü taktım.
Bu daha iyi. Gördün mü?
Evet. Çünkü sen gözlükle fenomen oldun.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Tamam. Ya boş boş konuşma ya. Evet sayın abilerim ablalarım. Yepyeni gıcır bir videoyla karşınızdayım. Zaten bu videonun iki benzerini çekmiştik. Bu üçüncü olsun, aklınızda bulunsun diye tekrardan yineleyip yine çekiyoruz. Küçükçekmece Halkalı'dayız. Dairede bulunan alaturka tuvaleti, Türk işi, çökmeli tuvaleti, alafranga, yabancı işi, artık gavur işi diyeyim abiyane tabirle. Ona dönüştürüyoruz. Masrafsız, kırmadan, dökmeden şipşak bir saat içerisinde dönüştürüyoruz. Dediğim gibi videonun benzerleri var. Onlara zaten sayfadan ulaşabilirsiniz. Yaklaş şöyle, önce bir tuvaletimizi gösterelim. Gel böyle. Dairede elektrik yok. Onun için kusura bakmayın. Yaklaş. Şimdi bak, normalde böyle bir tuvaletimiz var. Gel buraya. Şimdi oturduğun zaman burada normal kullanım suyumuz mevcut. Biz şimdi daha yeni söktük ve iki ağza çevirdik. Neden iki ağız diye soracak olursa bir, üstten basma depo için, iki, taharetlenmek amacıyla iki tane ağzımızı hali hazırda buraya bıraktık. Altına her mermerden olmuyor. Ona uygun bir mermer koyup tuvalet taşını oturtup işlemi sonlandıracağız. Şöyle ki şimdi bak, musluk ağızlarımız tamam. Mermeri de görmenizi istiyorum örnek olarak. Bu arada dediğim gibi gerçekten her mermer olmuyor. Çünkü biz bunları zamanla test ede yaptığımız için birçoğunda problem yaşadık. Hani onu belirtmem gerekiyor. Bak şimdi bunu, bak şimdi şu şekilde koyuyoruz ve üzerine taşı oturtuyoruz. Tabii ki ben bu süreçte sizleri oyalamak istemiyorum. Kesinlikle hakeza. Şimdi işlemi bitireyim. Yaptığımız işlem üzerinden yorumlaşalım, fikirlerimizi birbirimize beyan edelim, maliyetimizi söyleyelim. Sen gitme dur artık, sesim gitmiyor, mikrofonum yok, anla artık. Anla, lütfen anla artık, mikrofonum yok. Yeni telefona geçtim, o yüzden mikrofonum yok. Kameraman da canı sağ olsun, gittikçe gidiyor. Şimdi komple bir işi bitirelim, şipşak. Ondan sonra abi nasıl oldu ve gerçekten yorumlarınızı beklerim. Gider işini de hallediyoruz. Hakeza maliyeti de güncel. Maliyeti de sizlere bahsedeceğim. Videoyu sonlandıracağız. Şimdi şöyle yapayım. Görüşürüz.
Biz şimdi bu işlemi yapıyoruz ya. Ne kadar sağlıklı olacak bu?
Tamam. Şimdi şöyle düzgün montaj edildikten sonra yani gerekli yapıştırma zımbırtıları diyeyim düzgün yapıldıktan sonra bu seni ciddi anlamda ömürlük götürür.
Atıyorum misal
Bak onu net söyleyebilirim. Tabii ki şu şu demek değil. Altında epitopu mermer var. Buna tutup 300 kilo bir adam oturursa yani çekmeyebilir. Öbür türlü 150-160 kilo kadar çeker. Hani onun da bilgisini vermiş olayım. Kilo takıntısı olanlar varsa evinde yaşlıdır, ağırdır, kiloludur. Onun da bilgisi sizde olsun.
yani kilolu, fazla kilolu insanlar oturamıyor.
Ya 300 kilo biri varsa günümüzde kırılabilir yani, anladın mı? Öyle.
Normal kilo, onlar normal kilolar.
Yoksa 100-150 kilo kadar nereden biliyorsun diyeceksin. Biz bu ilk bu mermer tipine geçtiğimiz zaman üzerine 2-3 kişi çıkıp zıpladık. Bizim o mermerci abi var ya. Bildiğin çıkıp zıpladık. Çünkü bir tane evde vardı, yaşlıydı. 170 kilo bandında çok ciddi anlamda yani ebatlıydı oradaki ablamız. O yüzden sırf denemek amaçlı 3-4 kişi çıkıp zıpladığımızı biliyorum. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Hani onu da söyleyeyim, bilginiz olsun. Çok çok önemi yok yani. Atıyorum 150 kiloya kadar çok rahat kullanım olur.
Mermerin altını harçla doldursak daha iyi değil mi?
Şimdi sen bu evde kiracısın.
Tamam.
Senin ev sahibi buna izin vermiyor. Sen harçladın. Yarın bir gün çıkarken ev sahibi diyor ki şunu düzelt dedi.
Sen şimdi mermeri
Bir masraf olur. Taşı kır, yeni taş koy, fayansçı çağır. Dünya iş olur. Anladın mı? Dünya iş. Ama bu türlü adam ne yapıyor abi? Yani hiç işi bilmeyen bile eline falçatayı alıyor, kenarlarından kesiyor, kaldırıyor, atıyor, bitti.
şimdi silikonlayıp takacağız ama.
Tabii.
Tek sorumuz normal klozet gibi olacak mı olmayacak mı?
İlk yapıldığı zaman sadece bir gün kullanmazsanız, sadece bir gün kullanmazsanız ertesi gün birebir normal klozet gibi iş görür. Herhangi bir dert tasa da oluşturmaz. Şeyi soruyorlar, gider mevzusunu soruyorlar. Bak bizim şu an burada kullanacağımız yerde gerek yok. Ama gerektiği zaman taşın altındaki gideri, bir önceki videoyu da şuraya bir yere ekliyorum. Gideri kesip oraya bir gider oluşturuyoruz. Şöyle bir soru meydana çıkıyor, koku yapar mı? Hayır yapmaz, çünkü var olan tesisatın, yani var olan taşın altında da bir es var. Çift es olduğu için koku yapması hemen hemen imkansız gibi bir şey. Sen içine fare, ölü fare falan atmazsan koku yapmaz zaten.
Hiç geri şikayet geldi mi bundan?
Valla tahminimce 60. daireyi falan yapıyoruz şu an. Çok, özellikle video çektikten sonra çok ciddi bir talep oluştu. Emin olun bir iki tane böyle sızdırma, yani atıyorum işte tuvaletin kenarından damlatıyor gibi birkaç arıza oldu. Onun dışında aman gitmiyormuş, koku yapıyormuş falan gibi bir arıza yok. Ha bak ben bu videoyu yapıyorum. Tamam amenna. Hani Kumral Teknik reklam yapacağım eyvallah. İlla bana yaptırman şart değil. En azından bilgin olsun. Ha Avrupa yakası içindeysen her tarafa da geliyorum. Bunu da tekrar bilgisini vermiş olayım. Soru cevap kısmı bitti mi?
Bir şey daha soracağım.
Sor.
Şimdi hani tuvalet tıkanıklığı oluyor ya.
Tamam.
Normal Alaturka'dan yapıyoruz tıkanıklığı. E şimdi nasıl yapacaklar?
Tamam.
Mesela tıkandı diyelim.
Bu zaten direkt Alaturka'nın içine bağlı.
Yani klozeti keseceğiz.
Sen şimdi bak bu tıkandı.
Tamam.
Sen normalde nasıl yapıyorsun? Bunu sökmüyor musun?
Pompa. Yok, klozet tıkandığı zaman pompayla atıyoruz ama... Heh.
Tamam, pompayla da açamadın.
Tamam, söküyorum.
E tam yine sökeceğim. Taşı sökeceksin. Altı zaten klozet. Sallayacaksın. Durum buydu. Başka sorularınız varsa yorumlara beklerim. Çok çok vaktinizi de almak istemiyorum. Sonra sıkıcı diyorsunuz. Şunu şipşak bir takalım, oturtalım, sistemi çalıştıralım. Videonun son sözünü yapacağız.
A few moments later.
Evet, komple işimiz bitti. Fakat daire elektrik olmadığı için ufak bir problemimiz var. Ama önce bir işi gösterelim. Yaklaş abi şuraya biraz. Bak şimdi abi, mermer alta sabitledik. Taşı da mermere sabitledik. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Aktif çalışıyor zaten. Hatta yaklaş abi şöyle. Gidişinde gelişinde damlatma, sızma vesaire herhangi bir problem yok. Fakat şu an bulunduğumuz dairede elektrik olmadığı için yaklaş abi. Tesisatı çektik fakat duvara sabitleyemedik. Çünkü dairemizde elektrik yok. Biz de bu borularla hani duvara ittirip silikonladık ki birkaç gün içinde silikon tutsun ve sabit bir şey olsun. Tabii ki de gönül isterdi oraya kelepçe atmayı ama maalesef dairede elektrik yok. Hatta o boruyu kaynatırken de dışarıdaki esnaftan elektrik aldık geldik falan. Biraz böyle değişik, eğlenceli şeyler oldu. Sonuç olarak durum bu. Gayet güzel, iş görür, şıkır şıkır bir durum. Yarın bir gün kullanmak istemedin, kes falçatayı, kaldır malzemeyi, eski usul rahatlıkla devam edebilirsin. Zaten buna benzer videolarımız vardı. Bu da üçüncü mü, dördüncü mü ne oldu? Sizin de bilginiz olsun sayın abilerim, ablalarım. Ufak ufak kapanışa geçiyorum. Bu işin maliyeti nedir? Samet Usta, şöyle günümüzde Eylül'ün 9. ayı 10'unda gibi bir şeyiz. Video ne zaman paylaşılır bilmiyorum. Ben şu an güncel olarak bahsediyorum. Taşıydı, mermeriydi, geldim, yaptım, ettim. Ortalama 8.000-9.000 arasını buluyor. Sizin de bilginiz olsun yani taşıyla birlikte işte alt taraftaki mermeri ıvır zıvır 8.000-9.000 civarını bulur. İstanbul, Avrupa yakası her yeri bu iş için servisimiz mevcut. Söylenecek bir şey kalmadı. Ufak ufak kapanışa geçiyorum. Açıklama kısmı ve bir direkt ekran zaten bütün ekran boyunca vardı altta numaram. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Derdinize tasanızı çözebiliriz. Güncel olarak kombi servisi Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece ve Avcılar kısımlarında sürekli bir fiil servisimiz mevcut. Ah! Yoruldum, çok çenem düşük ya. Vallahi yani 17.000 aboneme sesleniyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim gerçekten. İnanılmaz çenem düşük ya. Görüşürüz. Öpüyorum.